Vallahi İrfan yarın bir gün koku bir şey. Aynen.
Piş piş. Piş piş. Piş piş. Piş piş. Tatlı kıçım benim, tatlı kıçım benim. Benim tatlı kıçım benim bu. Tatlı kıçım benim bu. Ne oldu? Ne oldu? He? Ne oldu? He? Ne oldu sana? He? Ben seni döv, ben seni var ya, ben seni öpeceğim ben seni. Ben seni. Sen bir tanesi, bir tane değil mi? Benim kızım bir tane, benim kızım bir tane, benim kızım. Benim tatlı kızım benim bu, tatlı kızım benim bu. Benim tatlı kızım benim bu, tatlı kızım benim bu. Tabii. Tabii kızım. Tabii. Oh.